Yoksa biz toplamakla baş gelemezdik. Tarlaya gittiği zaman biz böyle bu...
Hmm, hakikaten şeymiş.
İnşallah ilçe tarım şey.
Böyle bir kırmızı bir de sarı safran var değil mi?
Bu sarılar, e, sarı, bunun polen olarak arılar tarihinde safran.
Bu sarı olan.
Türkiye genelindeki safranın üretildiği bölge buralar.
Kaç metre buranın yüksekliği abi rakımı?
altı yüz elli.
altı yüz elli. Hem şey var, zeytin var hemen yan tarafta, üzüm var, incir var, safran var, mantar var.
Evet, zeytin var. Evet.
Çok enteresan bir yer.
Evet. altı yüz elli.
Hakikaten.
Mikroklimatik bir alan.
İşte e, on bir Nisan'daki yağan kar da o da etkiledi bu sene bizi. Her şeyde. E, elimizdeki bir dönüm falan daha öncesinden üç dönümdü. Tekrar üretime geçince biraz e, kısıldı, soğanlarımız az olduğundan dolayı. İklim değişikliği bizi etkileyenler bunlar oldu.
Peki bir dönümden ne kadarlık bir safran hasatı yapıyoruz?
beş yüz gram, altı yüz gram bu civarlarda değişiyor şeyine göre farklar var.
Peki
Hasat bu sene iyi değil. Çünkü iklim değişikliği var. Hava çok kurak gidiyor. Yani safranımız o kadar şey değil.
kaç yıldır üretiyorsunuz?
Görüntü. yirmi yıl oldu. yirmi yıldır beri yapıyoruz.
Zaten Çukurova bölgesi çok enteresan toprakları olan bir yer. Ee, Çukurova'da biz Kozan bölgesinde belki arının en çok üretimini biz yapıyoruz rekolte itibariyle altı bin beş yüz ton. Narenciye'de ilk üçe giriyoruz. Keçi boynuzunda ve Trabzon hurmasında Türkiye'de açık ara bir numarayız. Hal böyleyken konvansiyonel bir sürü ürün de üretiyoruz aslında. Ee, mısır gibi, ayçiçeği gibi. Ama bu dağlara, Torosların tepesine çıkınca en, e, farklı bir mikro klima etkisiyle birlikte farklı farklı endemik bitkiler var. Biraz önce Ali abinin misafir olduk. Ali abi hem safran anlatıyor, hem salep anlatıyor. Ama onun ötesinde biraz önce de bize yemekte mantar ikram etti. Bu, bu, bu coğrafya enteresan bir coğrafya. O yüzden E, bu tip e, değişik organizasyonlar, değişik e, yönlenmeler aslında bitkisel üretim açısından yöremize vizyon ve ufuk katabilme noktasında ya da ekonomimizi farklı bir noktaya meyletme, gönderme noktasında da hakikaten önemli organizasyonlar. Girişimcilik ruhu ve mücadelesi nedeniyle ben Ali abiye buradan e, şehrim adına teşekkür ediyorum. Rakam itibariyle çok şey söylüyorlar. E, çok uçuk rakamlar. E, bir dönümlük e, rakamda beş yüz altı yüz bin liralık bir gelir elde, hasılat elde edilebileceğinden bahsediyor. Bu anlamda eğer uygun iklim şartlarında uygun e, yetiştirmeyle birlikte bu rakamlara ulaşabilmek mümkündü. Ancak Türkiye'de zannediyorum ki biraz önce sohbette Ali abi ifade etmekten e, çekindi. Safranbolu'da da safranın üretimi bu yıl azmış. E, küresel iklim krizi zannediyorum ki orayı da burayı da olumsuz anlamda etkiledi. Şimdi Tarım Müdürlüğümüzden arkadaşlarımız var. Onlar destek vereceklermiş. Ali abi buraya bir panel koyacak. Burayı da sulayacak. Önümüzdeki yıl hasatta bu bahsettiğimiz gramajları yakalamış olacak.
Gerçekten kozan için çok kıymetli bir bitki, çok kıymetli bir ürün. Tıbbi aromatik bakımından, bitkiler bakımından kozan gerçekten çok zengin. Özellikle burası mikroklimatik açısından da çok özel bir bölge. E, mutlaka bunun yaygınlaşması, özellikle küresel iklim değişikliğinden dolayı kaynaklanan sıkıntılarda artık tıbbi aromatik bitkilere kaymamız gerekliliği elzem hale gelmiş. E, katkılarından dolayı Ali Bey'e çok teşekkür ederim. Safran gerçekten e, her derde devalardan bir e, bitki. Özellikle İran bölgesinde de çok fazla yemeklerde kullanılıyor. Bunu kullanan e, birçok e, bölgede kanser, özellikle göğüs kanseri gibi hastalıkların daha az olduğu e, literatürlerde de belli.
Kur'an'da ayetler, yazılan ayetlerin içinde safran olmazsa o ayet yazılmaz. Ben şeye deneyim olarak verdim. Bu safranın ana vatanı Osmanlı tarihinde Akdeniz bölgesi, Torosların etekleri, bizim bu yöreleri anılıyor. Ama bu seneki safranımızın zayıf olması iklim değişikliği. Bunu böyle ayıtladık sıra.
Ee, biriktiriyoruz. Tel tel alıyor.
Kaç tane safrandan ka- ne kadar çıkıyor?
yüz elli yüz kırk bin tane çiçekten bir kilo elde edebiliyoruz. Bu şekilde. Yani bizim bura ana yurdu olduğundan kalitede de çok yüksek verim oluyor.
Gramı ne kadar?
Gram altı yüz T L. Evet. Bu sene de bulunmuyor. Safranbolu. Bu sene Safranbolu'da safran yok. Aldığım bilgilere göre çok azınlıkta oluyor. Herhalde iklim değişikliğinden kaynaklanıyor. kırk gün kırk beş gün sürüyor. Tam yoğun olduğu zaman yani kırk gün falan sürüyor.